Tire Belediyesi, tarihi ve turistik dokuya sahip yerleşim merkezinde sahip olunan değerleri koruyarak günümüz şartlarına uyumlu hale getirebilmek ve bu standartları geliştirebilmek için özverili bir çalışma gerçekleştirmektedir. Modern belediyecilik anlayışı çerçevesinde Tire Belediyesi Halkla İlişkiler Birimi, Tire halkıyla belediye yönetimi arasında köprü oluşturmaktadır. Vatandaşlardan gelen istek ve şikayetleri değerlendirip ilgili bölümlere yönlendiren birim, konu hakkında vatandaşları bilgilendirip onları da çözüm sürecine dahil etmektedir. Alanında uzman kişilerden oluşan profesyonel bir ekiple görevini sürdüren Tire Belediye Başkanı Sayın Tayfur Çiçek, her türlü ihtiyacı en asgari düzeye indirebilmek, yenilikçi yaklaşımlarıyla sağlıklı çözüm yolları geliştirebilmek ve Tire'yi dünya standartlarıyla yarışır bir yaşam merkezi haline getirebilmek için çalışmalarına devam etmektedir. Tire Belediyesi tarafından hastane çevresine yaptırılan iş yerleri, özellikle sağlık sorunlarıyla hastane hizmetinden yararlanan Tirelilerin alışveriş ihtiyacını gidermesinde büyük kolaylık sağlamaktadır.
Tire Organize Sanayi, dört milyon altmış üç bin doksan üç metrekarelik bir alanda makineden gıdaya on beş farklı sektörde toplam kırk dokuz firmaya üretim imkanı sağlamaktadır. Sektöründe devleşmiş firmalar, Tire Belediyesi'nin de desteğiyle birlikte her geçen gün üretimde kaliteyi arttırarak ilerlemeyi sürdürmektedir. Belediye Başkanı Sayın Tayfur Çiçek'in girişimleri sonucu yaklaşık iki milyon liralık yatırımla ilçeye doğal gaz getirilmiş ve bir buçuk yıl gibi kısa bir sürede yedi bin beş yüz aboneye ulaşılmıştır. Sağlıklı bir toplumun gelişmesinde sporun yadsınamaz öneminin farkında olan Tire Belediyesi, Tire Spor Salonu, dört Eylül Stadyumu, Yüzme Okulu ve spor okullarıyla Tireli gençlere ve ailelerine sporla iç içe olabilme olanağı sağlamaktadır. Tireli iş adamlarından Atilla Çallıoğlu ve Tire Belediyesi'nin eğitim alanındaki ortak çalışması olan Tire Atilla Belgin Çallıoğlu Fen Lisesi ile İzmir'in devlete ait dördüncü Fen Lisesi ilçeye kazandırılmıştır. Ege Üniversitesi Tire Kutsan Meslek Yüksekokulu, bin dokuz yüz doksan dört yılından bu yana Tire'ye eğitim ve öğretimin yanı sıra sosyal ve kültürel anlamda da katkı sağlamaktadır. Tire Belediyesi Hayvan Barınağı ve Rehabilitasyon Merkezi, modern tıbbi malzemeler ve steril bir ortamda gerçekleştirdiği ameliyatlar, rutin bakım ve koruma hizmetleriyle Tireli hayvanseverlerin güvenini kazanmıştır. Yaratıcılığını ve hayal gücünü geliştirmeyi hedefleyen her yaştaki Tireli, sanat merkezi, cam ve seramik eğitim atölyesinden faydalanabilmektedir. Burada alınan eğitim sonrası katılımcılar, aldıkları sertifikayla yeni bir meslek edinirken, dönem boyu ürettikleri eserlerle özellikle hediyelik eşya üretimine katkı sağlamaktadırlar. Anne ve Çocuk Geliştirme Merkezi ve Tahsilat Vezneleri, Tire halkının sosyal yaşam standartlarını arttırmaya yönelik hizmetler yürütmektedir. Tamamı çam ağaçlarıyla kaplı olan Toptepe Aile Gazinosu'nun işletmesi Tire Belediyesi'ne aittir. Tire'nin kendine özgü lezzetlerini tadarken, aynı zamanda Bayındır, Tire ve Ödemiş ovalarını tepeden izleyebileceğiniz manzarasıyla sizlere keyifli zaman geçirebilme olanağı sağlar.
Tire Belediyesi yapmış olduğu yol çalışmalarıyla hem çiftçinin tarlasına hem de ürünlerin hasarsız bir şekilde tüketiciye ulaşabilmesini sağlayarak tarım sektörünün ve çiftçinin yanında olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Dar gelirli vatandaşlarımız belediye bünyesindeki Aşevi Dağıtım Merkezi'nin onlar için sunduğu adrese teslim yemek hizmetinden faydalanabilmektedirler. Sağlıklı kadın olursa sağlıklı nesiller yetişecektir inancına sahip Tire Belediyesi, Kadın Danışma Merkezi ile zor şartlara maruz kalan kadınların problemlerine çözüm üretebilmelerine destek olmaktadır. Restorasyon çalışmaları halen devam etmekte olan Tire Kent Müzesi'nde ilçe tarihine ve kültürüne ait ürünler sergilenecektir. Müze içine kurulacak olan El Sanatları Çarşısı'yla ilçenin kültürel mirası canlı performanslarla yaşatılacaktır. Tamamlandığında aynı anda bin beş yüz kişinin ibadet edebileceği İbn Melek Camii inşaatında cami minarelerinin yapımını Tire Belediyesi üstlenmiştir. Tek bir ağaç dahi sökülmeden devam ettirilen Çöplen Deresi'ndeki ıslah çalışmalarıyla Tire Belediyesi, dereyi atıl görünümünden kurtararak Tirelilere yeni bir mesire alanı kazandıracaktır. Tire'nin eşsiz manzarasına sahip ve aynı zamanda oksijen deposu olan Arap Pınarı mevkii, tarihi dokusu göz önünde bulundurularak titizlikle yürütülen çalışmaların ardından rekreasyon alanı olarak hizmete sunulacaktır. Maltepe mevkiinde toplam iki yüz yirmi bin metrekare alanda devam eden Gölet Rekreasyon Alanı, Yeşil Tire unvanına yakışır bir şekilde tasarlanmıştır. Şehrin prestij projesinde spor tesisleri, yürüyüş yolları, hobi bahçeleri, koşu parkuru, kafeterya, alışveriş merkezleri, piknik alanları ve el sanatları reyonları gibi sosyal amaçlı alanlar da yer almaktadır. Tire için yeni bir cazibe merkezi olması hedeflenen tesiste yedi yüz otuz metrekarelik alana inşa edilen restoransa on beş metre yüksekliğiyle ferah bir mekan olacak ve her yerinden Tire manzarası izlenebilecektir.